Abi, abi, telefon çalıyor abi.
Duyuyorum Gülcan ama açamıyorum. Çünkü bu telefon emanet bize kardeşim.
Abi belki de annemiz arıyordur.
Anamız yok artık. Babamız da yok kardeşim. O telefonu açmayacağım. Açmayacağım.
Abi madem açmayacaktın niye aldın bu telefonu?
Herkesin telefonu var kardeşim. Herkesin karizması var. Paramız yok. Şanımız, şöhretimiz, anamız, babamız yok ama bari bir telefonumuz olsun Gülcan.
Abi lütfen aç telefonu.
Telefon benim değil diyorum. Emanet telefon. Aramayın kardeşim. Açamam. Açamam. Açamam.
Ben yetim, ben yetim, ben yetim. Vay.